Sanat bizim vazgeçilmezimiz. Sanatın en önemli dinamiklerinden, en önemli e, disiplinlerinden bir tanesi olan edebiyatla da bir araya gelmiş bulunmanın ayrı coşkusu ve heyecanını duyuyorum açıkçası. Gerçekten çok kıymet verdiğimiz e, bir çalışma bu. Nitekim on bir, on iki, on üç, on dört Ocak'ta da ikinci Uluslararası Mersin Edebiyat Festivali'nde de sevgili Mersinli sanatseverlerle, edebiyat severlerle bir arada olacağız. Ama öncesinde bu önemli ödüllerin burada bu vesileyle açıklanıyor olmasından da ayrı gurur duyuyoruz. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak sanatın, sanatçının her zaman yanında ve destekçisi olacağımızın sözünü vermiştik zaten. Ve yaptığımız çalışmalarımız da hep bu doğrultuda ilerliyor dikkat ederseniz. Ee, sivil toplum kuruluşlarıyla aynı zamanda eş zamanlı ve paydaş olarak bir bütün halinde bu çalışmaları yapıyor olmanın da ayrı mutluluğunu yaşıyoruz.
Bizler İçel Sanat Kulübü ailesi olarak ve camiası olarak yönetimdeki arkadaşlarımla birlikte bu festivalin içerisinde olmak ve Rehber Aydın Üstadımız gibi e, üstadlarımızın ismini bütünleştirerek bu festival içerisinde yine e, edebiyatın içerisinde olmak ve paydaşı olmak bizler için onur vericidir. E, bu anlamda e, ödüller değerli heyetlerimiz tarafından, jüri heyetlerimiz tarafından tabii ki Mersin Büyükşehir Belediye'mizin himayesinde hazırlanarak kamuoyuyla paylaşılacak.
Türkiye'nin değişik illerinden elli iki şair katıldı. Yarışmaya katılan elli iki dosyanın hepsinde güzel şiirler ve tatlar vardı. Çalışmalarıyla etkinliğimize katkı sunan tüm şairlere emekleri ve üretimleri için teşekkür ediyoruz öncelikle. Karma rumuzuyla İzmir'den yarışmaya katılan Ersan Kaan Erçelik'i birincilik ödülüne layık gördü. Jüri özel ödülünü ise Bandırasız rumuzuyla Samsun'dan yarışmaya katılan Fahit, Fatih Öğüt'ün oldu. Hem birincilik ödülü hem jüri özel ödülü seçici kurulun ortak kararıyla oy birliğiyle belirlendi. Ersan Kaan Erçelik'i ve Fatih Öğüt'ü başarılarından dolayı kutluyoruz. Teşekkür ederim.
yirmi dört dosya e, şartnameye uygundu. Bu yirmi dört dosya arasından seçici kurulumuz e, rumuzla yarışan dosyalardan e, üç tanesini ödüle değer buldu. E, bunlardan e, ilki e, bir Mersinli yazara e, gitti. E, Sayın Abidin Yağmur, ki geçen sene Rehber Aydın e, şiir ödülünü almıştı, gazeteci arkadaşımız. E, fakat seçici kurul da şu an e, sadece dosyayı ve rumuzu biliyor, e, yazarı şu an öğreniyor. E, Abidin Bey de birinci olduğunu şu an öğreniyor. Yani o da bilmiyordu derecesini. E, Birincilik Mersin'e gitti. E, ikincilik e, Eskişehir'de e, Sayın Büyükerşen'in kurumlarından birinde çalışan, pek çok ödüllü kitabı olan, birçok kitap yazmış olan genç bir yazara Engin Kükrer'e gitti. E, e, Abidin Yağmur'un dosyası için Karadut rumuzunu e, ve valinin, vali konağının e, gülü e, dos, dosya adını hatırlatmak isterim. İkincilik alan Engin Kükrer'in e, dosyası ise e, Rüzgar e, rum, rumuzuyla e, Babam Gelince adlı dosyaya e, de, de, e, değer bulundu, verildi. E, üçüncülük ödülümüz Samsun'dan bir Türkçe öğretmeni olan genç bir yazar, bir, e, tek kitabı da olan bir yazar, e, Dilek Ekici'ye e, değer bulundu, verildi. E, Nergis rumuzuyla e, Songül'ün Sol Bacağı isimli dosyaya e, verildi. E, yazarlarımızı ben e, kutluyorum.
Biz e, seçici kurulda e, Barış İnce İzmir'den, Jale Sancak İstanbul'dan, ben Turan Ali Çağlar, Öner Yağcı Ayvalık, Hidayet Karakuş İzmir'den e, edebiyatçılar ve ön seçici kurulun da beğenip değerlendirdiği bir dosyaydı. Onun için oy birliğiyle aldık.
Öğrencilerimiz o kadar içtenlikle yarışmaya katılma isteğiyle yazmışlar yazdıkları eserleri. Tek tek okundu. Hepimiz okuduk, değerlendirdik. Hiçbirini diğerinden ayıramazdık. Gerçekten de hepsi çok güzel. Büyüklerine sormuşlar, danışmışlar, araştırmışlar, öyle yazmışlar. Ee, ödülü alan arkadaşımızın Mersin Sosyal Bilimler Lisesi onuncu sınıf öğrencisi Zeynep Bilge Yılmaz, Rüyalarla Kavuşmak adlı hikayesiyle aldı.